Üstün zekalı soylarıyla matematiğin mafyası olarak bilinen Bernoulli ailesi, özellikle diferansiyel ve integral hesaplamaları üzerindeki çalışmalarıyla bilimin gelişmesinde önemli rol oynadı. Soyları genetikçiler tarafından incelenen ve hiçbirinin başarısız olduğu görülmeyen Bernoulli ailesinin kurucusu, Bale'nin en eski ailelerinden biriyle birleşip tüccar oldu. Diğer Bernoulli fertleri de büyüklerine uyup ticaretle ilgilendi ve Jakob Bernoulli doğuncaya kadar bu gelenek devam etti. Jakob sayesinde ailede kuşaklar boyunca gizli kalmış olan matematik dehası ortaya çıktı. Öyle ki ünlü bilim insanı Leibniz'in sonsuz küçükler hesabını diğer bilimlere de uygulamayı başaran Jakob Bernoulli, zincir ve kelebek eğrileriyle logaritmik sarmal üzerinde de çalışmalar yaptı. Büyük sayılar yasasının mucidi Jakob, ayrıca asırlardır çözülemeyen bir problemin de üstesinden gelmeyi başardı. Kartaca kentinde yaşayan halk, tarım arazilerine gün boyunca sabanla çizdikleri alan kadar sahip oluyorlardı. En geniş alana ulaşmak için nasıl bir şekil çizilmeli diye düşünen halk, bu sorunun cevabını hiçbir zaman bulamadı. Fakat dahi Jakob Bernoulli, asırlar sonra bu problemin yanıtının daire olduğunu bulmayı başardı. Basel Üniversitesi'nde hayatının sonuna kadar matematik profesörlüğü yapan Jakob, kardeşi Johann Bernoulli ile sürekli tartışırdı. Johann gerçek bir dahiydi ve aralarında Guillaume d'Hopital'in de olduğu birçok matematikçiye sonsuz küçükler konusunda özel ders verdi. Gittikçe ünlenen Johann, Basel Üniversitesi'ne profesörlük için başvurdu fakat başarılarını kıskanan abisi Jakob nedeniyle reddedildi.
Johann, matematik tarihinde çok az görülen fizik zekasına da sahipti. Optik gelgit olayları kuramı ve gemi yelkenlerinin yapısıyla ilgilenen üstün yetenek birçok önemli teoremin fikir babası oldu. L'Hopital kuralı olarak bilinen formülün gerçek yaratıcısı Johann Bernoulli'ydi. Ailenin matematik serüveni Johann'ın oğlu Daniel'in doğmasıyla devam etti. Johann, kendi babasının ondan istediği gibi oğlunun da tüccar olmasını istiyordu. Ama Daniel Bernoulli de babasının izinden giderek matematikle ilgilendi. Johann, oğlunu matematik sevdasından vazgeçiremeyeceğini anlayınca ona ders vermeye başladı ve Daniel kısa sürede kendisini kanıtladı. Johann, Fransız Kraliyet Bilimleri Akademisi'nin ödülüne layık görülürken, aynı yılda Daniel en önemli buluşu olan hidrodinamik basınç yasasını buldu. Bu olay sonrasında yeni kitabına odaklanan Daniel, ilk basımını yakın arkadaşı Leonel Euler'e göndermek istedi. 10 ay boyunca haber alamayan Daniel, daha sonra kitabın Euler'e babası Johann'ın imzasıyla ulaştığını öğrendi. Johann da neredeyse oğlunun yazdığına yakın bir kitabı, ön sözünde Euler'e övgüler yağdırarak yayınladı. Daniel, kitabının çalındığını iddia etse de kanıtlayamadı ve ona ait bir formül olan akış denkleminde Bernoulli denklemi olarak bahsedildi. Diferansiyel ve integral hesabının geliştirilmesinde ve Avrupa'ya yayılmasında önemli bir rol oynayan Bernoulli ailesi, matematiksel birikimini kuşaktan kuşağa aktararak bir bilim denizi kurdu. Birçok bilim adamına yol gösteren bu aile, dehasını ve yeteneklerini bilimin gelişmesine adayarak insanlığa eşsiz bir miras bıraktı.